Şu an kayıtta mıyız? Evet. Merhaba gençler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün ben Pro arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlar uzun zamandır oynadığım ve çekmediğim arkadaşlar bir oyun. Ninja Legends. Ninja Legends arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar bayağı bir geçtim. Shadow Legends'e geçtim arkadaşlar. Bir sürü ada açtım. Arkadaşlar yalnız dur, şu gruptan dağıldık da sonra. Arkadaşlar bayağı bir şey yaptım bu oyunda. Neyse alır birazdan kendi kendine. Arkadaşlar bayağı internet yavaş, o yüzden almıyor. Şu an en son hangi adadayım onu hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu olması lazım. En son bundayım herhalde.
Geçen nasılsın? Cimama zaten yanındasın, nasılsın dememe gerek yok zaten.
Neyse devam edelim. Arkadaşlar oyun amacını söyleyeyim. O da 35 olmuş da niye şey yapıyorsak. Arkadaşlar kılıç sallayarak arkadaşlar şeyimizi oluşturuyoruz. Neyse animasyonlar falan gelmeye başladı. Kuy. Neyse. Şöyle arkadaşlar şey bekliyoruz arkadaşlar. Böyle para bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kılıç mılıç alıyoruz arkadaşlar bundan.
Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar şuradakileri de alın bence. Ninja suları da biriktirin. Ninja suları arkadaşlar pet açmaya, pet çoğaltmaya yarıyor arkadaşlar. Ben daha pet çoğaltmayı açamadım. Dur bakalım bana ne verecek. Dur lan. Hadi trade'leyeceğim arkadaşlar ama ne vereceğiz hep?
Ben tek seni izleyeceğim.
Vallahi oğlum burada mı şey yaparsınız? Tek. Ya yürü içine ya. Lan şeyim bitti, zıplamam bitti. Senin yüzünden en aşağı kadar uçtum ya.
Adalara ne oldu ki?
Ya adamın trade yüzünden aşağı kadar uçtum ya.
Şeyden git. Tam şu adalardan git.
Şuraya geri çıkacağım işte.
En üste çıkmayı hedefliyorum arkadaşlar ama en üste nedense çıkamadım.
En son bu muydu?
En son buna gelmiştim. Hatırlıyorum. Şöyle mikrofon dibindeyim. Şey yüzünden. Bağıramıyorum gecenin arkadaşlar 23'ü. Doğru lan. Ben saat yanlış diyebiliyorum da.
Canlı yapar mıyız?
Yok ya. Başka daha neler. Daha hayatımda canlı yayın yapmadım ben. Ejder. Güzelce. Ben de kaç var? Biz fakiriz tabii ki. Bir bakalım ne. Şu an bunların en yüksekteyim. Şunlar ne bitirmem nasılmış ya. Ama daha var. Hani bataryayla bir ara biz bunda şey yapacağız. Kapışma.
O senin daha iyi mı?
Kaç gündür oynamıyor. Ben de oynamıyorum. Yalan söyleyeyim.
Gün mü ay mı? Ha?
Bir dur da. Hı. Hayır. Şuraya tutturmam lazım. Ha. Görünmezken de bir de şey yapamıyoruz. Nerede olduğumuzu da göremiyoruz. O sırada işte. Şu an gözüküyor da biraz. Şu an parayı aldım mı onu bilmiyorum. Ha, olmuş.
Hadi yaparsın.
Yapacağım zaten. Şu an teker teker gerçek de çünkü buraya kadar gelmişiz.
Bari dolaşma var mı ya? Tövbe tövbe.
Biraz sus sus. Gece 23 herkes uyuyor. Oynamak tutacak. Şöyle arkadaşlar alalım. Burada teker teker çıkmamın nedeni arkadaşlar bayağı bir geldim arkadaşlar. Merdivenden basar gibi var ya, görünmez merdiven koymuşlar. %100 yani. Şuraya bir yapıştır bakalım. Şuraya gelmem lazım.
Efektleri falan arkadaşlar çok güzel oyun. Yani.
Evet.
Allah'ım.
Ben çekerim.
Lan var ya. Aşağı uçuyorduk var ya. Evet tut arkadaşlar.
En yüksek adaya git, oradan atış yap. Ne? 199 koyayım mı? Sen gideceğine en iyi pet aç.
Ne?
Pet aşağıda petler var. Hani bir koy, bir üç koy.
Yok. Olmaz, dur lan, ben niye girdiysem kazana. Yes. Ondan sonra nereye kadar geldim ben? En sona kadar geldik mi? Aynen geldik. Bir de bunu açtık mı? 12 trilyon o. İyiyiz. İyi. Tek vuruş. Tamam kaç. Vay. Aa bayağı oldu lan. Parası oldu. Şimdi rank atlayacağım. Arkadaşlar rank atlayınca ne olacağınızı şimdi göreceksiniz. Allah silindi her şeyim. Neyse. Bomba döndüm. Dragon.
Ne dedin sen az önce?
Dragon. Neyse. Oo, bayağı geçtim lan. Lan neye tıklıyorum ben de? Tabi sıfırlandığı için arkadaşlar bir ne yavaş diyecektim. Neyse hala alabilirim. Şunu al. Bakın kaç verecek. Jump'ları da arkadaşlar buradan alacağız skins.
Hadi inşallah.
Games veriyor da ben bunu anlamadım. Games ne işe yarıyor? Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın bakalım. Siz kimsiniz? Shadow. Aa, bu da bambulu gelmiş lan. Ben buna harbi diyorum keserim. Nerede lan bu? Sen nereye gidiyorsun kanka? Sen nereye gidiyorsun? Burada ki yazması buldum. Seni buldum, gel buraya. Seni buldum, gel buraya, gel buraya, gel. Şimdi görürsün sen. Sen kimden kaçıyorsun bağım? Kimden kaçıyorsun bağım? Sen kimden kaçıyorsun bağım? Gel buraya.
Al sana. Oo, öldürdüm herhalde onu.
Ben o sana fake attım.
Adam harbiden bak fake attı. Ne adammış lan bu? Lan nerede lan bu adam ha? Gıcık adam oldu. Gel oğlum sen kestim mi? Allah. Vallahi kestim. 100 gemiş daha verdi.
Ay çiğ veriyor şuna.
Şu niye almadı bana? Bir de şu an bir sıkıntı var. Anlamadım, benim hesapta bunları almıyor.
Alıyor
Daha içine almıyor artık. Hiç bu oyunda öyle. Bütün oyunlarda öyle yani. Sadece bu oyunu almakla kalsa iyi yani. Neyse bari ben şunları alayım. 600x veriyor arkadaşlar artık. Yani bayağı bir yüksek. İnşallah. Daha bir adaya bile çıkamadım. Sıfırlandım. Hadi bunu eksik mi? Yok bunlar böyle. Ya ilkin gıcık oluyorum ya. Bu ne? Gıcık oluyorum. Bildiğiniz gıcık oluyorum. Yüklü miktarda Rubis'im olsa bir yere veririm. Sadece bir şeyine veririm. O da full oda açılma. Ben sadece ona gıcığım. Bu oyun yoksa süper. İlk oda açıldı. Bu arada ben tank atlamam iyi oldu. Çiğleri almaya başladım. Kuyu veriyor artık baksana.
Sen aşağı, burası Ali. Aşağıda şey var.
Allah.
Aşağıda çok güzel bir şey var.
Ya bu adamı biliyoruz zaten.
2-3 kuyluk ya. Bak alabilirsin yani.
Yok ben kuyu biriktiriyorum.
Tam Allah'tan şey.
Çiğleri biriktiriyorum. Yıldız alacağım.
Yıldız.
He. Sen bilmiyor musun şunlar? Lan yanlış yere geldik. Skins. Şunlar yeni. Aa yeni şeyler gelmiş. 600. Daha bekliyorum. Lazım. Ha dur bir dakika.
Şimdi söyleyeyim sana çok fazla veriyor.
İnşallah. İnşallah. Of, iyi verdi.
9 kuyu.
Aa ben artık buraya geçebiliyorum. Aa pet çoğaltma. Ver bu kaç? 2 trilyon. 100 trilyon.
Nasıl? Bunlar sende var mı?
Yok. He var.
100 trilyon
Kaç tane kullanalım lan?
nereden çıktı? Hadi be.
He kullanıyorum valla. Şimdi dur lan prev. Prev prev prev. Lan prev diyoruz. Ha.
Nasıl yapacağım?
Bak bir sürü şeyim oldu. 4 milyon. Hep milyon var bak. Ekip. Zor. Çık. 10 yine bu.
Sen o kaç veriyor?
Oğlum ben mi?
Tamam.
K. Neyse ben şunu takıyorum. Sen dur 4 4 8.
Milyon veriyor burada.
Yani milyon verirse de B daha çok. Şu Clone Titan gel. Tamam ya. Ya şunun artmasın da bari bir paralı yapsa bir iki tanesini de. Burada bir şey söyleyeceğim. Bazı adlar var bu arada da. Ha neyse bu iyiymiş. Ha. Hop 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 ya boş ver ya.
Bir bir zaten bitirdim.
Anam buna da gidebiliyorum artık. Lan bütün hepsi açılıyor artık ya. Bu ne lan? Sen kimsin lan?
Şunu öldür oğlum.
Sen kimsin lan? Anan gibi baban gibi lan. Gel lan buraya. Ha. Neyse ben kaçayım. Abi iyi akşamlar. Yes. Dur arkadaşlar bir şeyler daha bakacağım da. Nerede lan bunlar?
Şurada pet yer var. Sana çok güzel bir şey çıkabilir ha. Profil.
Yok. Adımı biliyor zaten. Legendary Ninja Legends. Geçtim herhalde. Doğru.
Boss diyor bu.
Bu da mı boss? G G. Bay bay. Sen de yok ya. Üf, istemiyorum. Ya başka bir şey yok mu ya? Buralarda bir yerlerde benim geçeceğim. Şu iki adayı da geçebilsem zaten hepsini geçiyorum. Master of Elements. Yuh.
Master şey olman lazım.
Bunu da asla geçemem. Eminim. Atlayalım. Bak atladım. Adalar nerede?
Skins al. Skins al zıplama.
Skin alamam çünkü kalmadı.
Bak sana göstermeye şurada arkanda. Bak.
Almayacağım amcam.
Delirttin beni.
Al sen ben delirttim.
Ya lütfen.
Nerede? He şu, son olarak şunu göstereyim arkadaşlar. Bak, çiğ toplamak için süper bir yer. Son olarak bu. Buraya bekliyorsunuz. Kua kua artacak. Şurada isterseniz kasarsanız yani eğer çoksa bizim benim gibi değil. De iyi artıyor. Şu an King hala benim arkadaş.
Zıpla bak zıpla.
Şeyden sonra yapacağım ben bunu. Bir dakika bambuyu alayım da şunu bambu eklip. Söyleyeyim niye yaptım? Lan yuh. Oğlum. Şöyle güzel kasarım ben. Şurada. Şurada güzel kasılır yani. Arkadaşlar bitireyim ben. Burada sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.